Kanun iş yapmaz. Kanuna göre iş yapılır. Yolda giderken baktık trafik polisi elini kaldırdı. Dur dedi. Dedi ki kırmızıda geçtin. Bize bir ceza yazdı. Kanun bize ceza yazmadı. Kanun çünkü bir kitap. Onun aklı yok. Benim kırmızıda geçtiğimi görmez. Kanuna göre aklı olan, gözü olan ve benim kırmızı ışıkta geçtiğimi gören bir polis beni çevirdi ve o kanuna göre bana cezayı yazdı. Demek ki kanun icraat yapamaz. Doğa kanunları diyorlar. İşte çekme kanunu, itme kanunu. Bu kanunlar iş yapmaz. O kanuna göre Cenab-ı Allah kayyumiyetiyle, sonsuz ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle, şefkatiyle, rezzakiyetiyle icraat yapıyor ve o güzelim nimetleri bizim önümüze sunup veriyor. O basit sebeplerin eliyle. Sebep kesinlikle icraatçı değiller. Sadece birer vesiledir, vasıtadır.